Deva Partisi Düzce İl Başkanı Murat Caymaz, iki bin yirmi iki yılının ilk saatlerinde zam haberleri peş peşe gelmeye başladı. Edep yahu, yüzde yüz yirmi beş zam nedir? yirmi yıldır elektrik faturası ödemeyenler, aracına yakıt alamayanlar, doğalgaz faturası ödemeyenler artık dar gelirli vatandaşımızın dertlerini bilmez hale geldi. Sabit gelirli vatandaşlarımız henüz zamlı maaşlarını alamadan verdiklerinizin kat kat fazlasını geri alıyorsunuz. Hükümet yetkilileri kendilerine sürekli düşman arayacaklarına, esnaflarımızdan ve üreticilerimizden fiyatlarda indirim bekleyeceklerine, önce kendileri fiyatları indirsin. Maliyetler düşünce piyasalardaki fiyatlar rekabet gereği düşecektir. Siz tüm enerji kaynaklarına ve vergilere sürekli zam yapacaksınız, sonra milletimizden indirim bekleyeceksiniz. Kusura bakmayın, bu beklentinin ne matematiksel ne de vicdanen karşılığı yok. Yeni gelen zam oranları doğalgaz meskenlerde yüzde yirmi beş, sanayilerde yüzde elli fiyat artışı. Motorine bir nokta yirmi dokuz T L, benzine sıfır nokta altmış bir T L, L P G'ye sıfır nokta yetmiş sekiz T L fiyat artışı. Elektriğe ticarethaneler için yüzde yüz yirmi altı, meskenler için yüz elli kilowatt saat sınırına yüzde elli iki, yüz elli kilowattın üzerine ise yüzde yüz yirmi yedi fiyat artışı yapıldığı ifadelerine yer verdi.